Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 2012 model Ford C-Max'in bagaj kapağı motor liftinin motorunun tamiratını göstereceğim. Eğer bagaj kapağınızı açma veya kapamasında herhangi bir sıkıntı varsa yüksek bir ihtimal şu motorda bir sıkıntı var. Benim de motorumun kömürleri bittiği için, daha doğrusu kömürün bir tanesi arızalandığı için bunu dağıtmak zorunda kaldım. Bu motor ve redüktör olmak üzere ikiye ayrılıyor. Motor dönüyor ve bunu çeviriyor. Orada da yayını kuruyor ve gevşeltiyor. Bunu daha önceden ben sökümünü yaptım. Bir faydası olur diye tekrar sizin için paylaşıyorum. Şunu ayırmamız lazım. Bunu ayırdığımız zaman ayna martı dediğimiz redüktör sistemi geliyor. Normalde bu şu şekilde. Bunun kanalları var. Herhangi bir kırılma gibi bir şey yok. Dişlileri sağlam. Bu redüktör kısmı. Bunu ayırdıktan sonra bu şu şekilde kalıyor. Pulunu çıkartıyoruz buradan. Şurada cıvataları var. Cıvatayı ayırdıktan sonra motoru elde ediyoruz. Bizim dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi, bu redüktör aksamında dişlileri sağlam mı? Ön ve arka dişlileri, şu iç kısımdaki ayna martılar sağlam mı? Bunlar da sağlamsa, bu en çok bunlar da sağlamsa korkmamız gereken bir şey yok. Bu şu anda hazır vaziyette. Motor aksamında motoru şu. Redüktörü bu. Bunu tekrar kullandım. Bu tamam, hazır vaziyette. Bunda bir şüphemiz yok. Benim motorumda bir sıkıntı var. Bunu tornavidayla şu tırnakları kanıttırdığımız zaman bunun arka kısmını alıyoruz. Arka kısmını aldığımızda şöyle bir kömür mekanizması çıkıyor. Benim de burada şurada gördüğünüz gibi kömürlerden bir tanesi yok ve deforme olmuş. Ben yarın gün içerisinde bu kömürü tedarik edeceğim. Kömürler çok ince. Dikkat edilmesi gereken bir husus, bu kömürleri bulamamız biraz zor. Ben şöyle bir plan yaptım. AC ve DC olmak üzere bu kömürler ikiye ayrılıyor. Ben buna AC kömür taktım. AC motor kömürü taktım ve eritme yaptı şurada. Buna ben yarın DC motor kömürü bulacağım. Aynı ebatta bulmam çok zor olacağı için farklı bir tane DC motor kömürü bulup buna alıştıracağım buraya. Motor aksamında şöyle arka kısmı, herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu diye kontrolünü yaptık.
Herhangi bir sıkıntısı yok. Ölçümleri yapıldı. Buradan vurduğumuz zaman bunu elimize alabiliyoruz. Mıknatıslı bir yapı olduğu için çıkartırken şöyle şuradan bir yardımla dokunabiliriz. Şurada ufak bir rulman var. Rulman yuvası burada. Şurada sargılarında falan herhangi bir sıkıntı yok benim motorumun. Oturdu direkt yerine. Takarken de rulman yerine geçmedi mesela. Şöyle bir daha bastırmamız lazım ki bunu plastik bir şeyle vurursak yine de zarar vermemiş oluruz. Bu çok önemli. Eğer bu oturmazsa yerine kömürler buna değiyor ve sizi ilk çalıştırmada size sorun yaratabilir. Ben bunun oturduğundan emin olmam lazım. Bir saniye. Şu anda oturdu. Yarın kömür aldıktan sonra buradan toplamasını yapacağım. Hatta bu akşam da yapabilirim aslında. Çünkü buralarda herhangi bir sıkıntı yok. Tek sorun olduğu yer burası. Ama yarını beklemekte fayda var. Toplarken daha temiz, daha rahat bir şekilde toplarım. Hem temizliğini yapacağım. Şunlar var. Burada şunu şöyle taktığımızda cıva delikleri var. Bunu şöyle takıyoruz. Cıva delikleri var. Sonrasında bunu takıyoruz buraya. Ondan sonra en sonunda cıvata taktıktan sonra pulunu takıyoruz yerine. Ve motorumuz çalışır vaziyette geliyor. Sıkıntı olabilecek tek yerlerden bir tanesi yüksek oranda kömür aksamı. Eğer 2012 model ve üzeri, 2011 model ve üzeri otomatik bagajlı bir Ford C-Max'iniz varsa ve veya buna benzer bir otomatik bagajlı bir aracınız varsa %90 ihtimalle bu kömürlerle ilgili bir sıkıntı yaşarsınız. Zaten eğer burada da bir sıkıntı yoksa bozsanız da zaten bozulmuş olan piston bagaj lifti bozulmuştur. Bir faydam dokunduysa ben teşekkür ederim. Hepinize geçmiş olsun.